Evet, bir önceki bölümde Miracle Machine'i kapatıp Lab X16'nın tünellerinden çıkmaya çalışıyordum. Bir Pseudo Giant ile karşılaşma yaşadıktan sonra birkaç da Snork'u halledip sağ salim Lab X16'dan çıktım. Şimdi istikametim bir önceki bölümde de söylediğim üzere Cordon olacak. Xenotech'in yanına gideceğiz. Yanlış hatırlamıyorsam Cordon'da görüşürüz o halde. Ben yola çıkıyorum. Sisli bir Cordon sabahı. Helikopter orada bulutların üstünde. Şurada bir tayfa çatışmaya girdi biriyle. Benimle mi girdiniz? Arkamdan birileri sıkıyor galiba yanlış görmediysem. Umarım helikoptere sıkıyorlardır. Yok, bana sıkıyorlar. Kimsiniz abi siz? Ben işime bakacağım. Geçerken yoktu onlar. Sonradan spawn oldu herhalde. Neyse. Şu Xenon'un yanına gidelim bakalım. Miracle Machine'i kapattık. Görev burayı mı diyordu ya? Bir saniye bu arada. Yok abi ya. Burayı demiyormuş. Nasıl ben böyle şaşırabiliyorum bazen bilmiyorum. Araya... Abi siz kimsiniz ve bana sıkıyorsunuz? Mörkler intikam için gelmişler. Mörklermiş, peşime düşmüşler. Abi o mörk olmayabilirdi ya. Kimi öldürdüm lan ben? Ha yok, mörkmüş. Bunlar niye benim peşime düştü şimdi? Sido'nun yanına gidecekmişim bu arada. Drop. Tamire var ya, bir dünya para vereceğiz. Ben de diyorum bu arkamdan sıkanlar kim? Hem de şeyli böyle. Exolu meksolu. Exoskeleton giyen mörkler. Bak karşıda da var. Sen kimsin? Evet, biraz sıfırlama.
Oo. Bandaj bile iş görmüyor be. Oo ki ne o? Muhtemelen ölmedi o ama. <clears throat> Paramız da azalmış ya. Bak ya. Nereden sardılar etrafımı? Keskin nişancı mısın be mübarek? Sonunda indi. Umarım başka yoktur. Oraya gitmeyeceğim şimdi. Başıma hiç sıkıntı alamam. Ben Sido'nun yanına döneceğim. Allah kahretsin, bunlar nereden çıktı da benim peşime düştüler. Kordonun içine kadar nasıl böyle ilerlediler hiçbir fikrim yok. Ben de Xenotek'in yanına geleceğim diye hatırlıyorum. Ah. Bu kordona vardığım zaman sanki evime varmış gibi hissediyorum ben. Bilmiyorum sizde de aynı şey oluyor mu? Şimdi Sidorovic'in yanına gideceğim. Şu görevin gereğini yapacağım. Ardından yine dönüş yolunda ben Xenotek'e uğrayıp şu zırhımı mırhımı falan tamir ettirmeyi düşünüyorum. Çünkü ekmek kalmamış. Flesh meat falan. Satabileceklerimi burada satacağım Sido'ya. Ardından yine bakalım görev bizi nereye götürecek tabii. Görevin bizi getirdiği yer, götüreceği yer neresi olacaksa ki muhtemelen yine kuzeye. Aa, yine müzik var ya arkadaş. Nasıl kısabilirim ben bu müziği ya? Çünkü her videoda bu müzikler yüzünden telif yiyorum abi. Bir daha uğraşmak zorunda kalıyorum. Şu teybi de kapatamıyorum. Ben şöyle konuşacağım, istediğini yaptım deyip döndün, evet bunu ödül olarak al demiş, shell vermiş bana, teşekkür ederim. Cold ile görüş demiş, hemen terk ediyorum burayı. Müziksiz bir anımda, kayıt dışı bir anda gidip oradaki stash'imi de kontrol edeceğim ben. Alım satım işlerimi de yapacağım. Şimdi yine şeye geri döneceğiz. Great Swamp'a. Clear Sky üssünün sahibiyle bir görüşme yapacağım. Lanet helikopter yine. <clears throat> Yapma şunu ya. Zırh mahvoldu zaten, tamire para yettiremedim. Allah kahretsin. Hem tamire para yetiştiremedim hem de daha kötü. Hem radyasyon yedik.
Şükür. Lanet olsun ya. Bu ne abi ya? Her yerde helikopteri olur mu ya bu military'nin? Madem bu kadar etkindiniz abi. Ha, bir de silahını mı aldık? Ne param var, ne bir şeyim var. Para yetmedi, tamir yaptıramadık. Bari ben buralarda şuraya bir varayım da şu şeyle bir görüşeyim. Cold'la. Ardından buralarda böyle bölgesel bir 3-5 görev yapıp bir şeyler satayım da şunu tamir ettirebilecek paraya ulaşabileyim. Vardım. Cold'la görüşmeden önce şu arkadaştan Recover Sensitive Document görevi de almıştık diye hatırlıyorum. Aynen. Return for your reward diyor. Bu sensitive document'ları bu arkadaşa getirecektik.
You're with.
The job is done. Ha, stash koordinatı ve 3950. Şunları alıyor musun sen? Yok, almıyorsun. Pekala. O halde Cold'un yanına gidelim bakalım.
Drop in next time you're in our neck of the woods.
Burada da 3-5 yerel görev yapacağım ben ki bunları size izletmek istemiyorum. Çünkü yan görev sonuçta, ana görevden kopmuş olacağız. Sırf yeterli paraya ulaşıp şu trader'dan tamir yaptırabilmek için burada bir süre takılacağım.
Ah, it's you.
Bakalım şu Cold ne diyecek bize. Bir sonraki aşaması ne olacak ana hikayenin?
Look who.
I have a mission of utmost importance for you. There is an emitter in radar known as Brain Scorcher. Ha. Ha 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 ha. Bana anlatmana gerek yok diyorum Brain Scorcher'ı. Scorcher'ı. Ama işte bu onu kapatmak, Miracle Machine'i kapatmaktan çok daha sıkıntılı bir iş olacak. Mutantlarla dolu ve monolith tayfası fink atıyor orada. Monolithe sızacaksın. Onlardan biri gibi davranacaksın. Ivan Trodnik has just completed developing a serum that mimics the effects of exposure to psi fields without affecting the user's mind. Once he administers the serum, you will appear to the monolith as though you are another victim of the brain scorcher. Ya Ivan Trodnik diyor öyle bir serum yaptı ki diyor, onu aldığın zaman birebir diyor brain Scorcher etkisinde kalmış bir monolitçi gibi görüneceksin diyor ama zihnine etkisi olmayacak diyor. Seni bu ölüm kamyonlarından biriyle <clears throat> Göndereceğiz. Psi Helmet'ın seni koruyacak. Onların bölgesine eşsiz bir şey hakkı kazanacaksın. Giriş hakkı. Ha, bu bir intihar görevi gibi. Monolith'i hadi diyelim ikna ettik onlardan biri olduğuma. Emitter'ı kapattığım gibi ortaya çıkacak her şey. Radardan sağ göndermeyeceklerdir beni. Red Forest'ta bir tahliye timi bekletiyor olacağım diyor. Emitter'ın kapandığı bilgisini alır almaz senin yolu temizleyecekler. Böylelikle sen kaçabileceksin. Sana yalan söylemeyeceğim. Evet, bu çok riskli bir operasyon. Yalnız başına gitmelisin. Ve Monolith seni Death yüklemeden önce tamamen soyacaktır. Herkes senin dönüştürülmüş bir monolit mensubu olduğunu düşünecek. Önceki dostların bile sana düşman olacak. Sana bir süre vereceğim arkadaşlarına vedalaşmak için diyor. Hazır olduğun zaman üstündekileri, başındakileri bir yere bırak, bir stash'e doldur ve Ivan'ın yanına git. O sana serumu verecek. Evet. Büyük bir görev bizi bekliyor.
Pop in anytime you feel like chatting.
Gerçekten büyük bir görev olacak bu. O nedenle ben şu üzerimdeki zırhı tamir ettirmek için burada bir süre ufak görevler yapıp ardından da stash'e malzemeleri koyacağım ve Ivan'ın yanına gideceğim. Burada Ivan zaten. Ben bir toparlanmaya çalışayım bakayım yan görevlerle. Bir iki ufak görev, 3-5 alışveriş, alım satım derken 48K paraya ulaştım ben. Şimdi bu base içerisinde herhangi bir stash yok. Benim malzemeleri bırakabileceğim. O nedenle şöyle bir şey yapacağım ama şunu önce bir tamir ettireyim. İyi, 5K param kaldı. <clears throat> Bunun tamirini yaptıktan sonra şu en yakındaki yer var ya, hemen şuradan çıkışta. Bu dahil tüm malzemeleri, bir saniye. Evet abi. Bazen sağımı solumu karıştırıyorum da. O yüzden bir takım hatalar yapabiliyorum.
Şimdi şuradan devam edeyim. Şu ilk şey var ya. Buradan çıkışta sol taraftaki ilk yerleşim. Yıkıntı bir köy var. Kimi zaman Military yerleşiyor oraya. Kimi zaman monolith yerleşiyor. Bir daha buradan Cordon'a geri dönüp çıplak bir şekilde buraya gelmemin imkanı olmadığı için şimdi Cordon'a gittim, bu malzemelerin hepsini bıraktım. Oradaki Sido'nun yanındaki stash'e eyvallah. Ama oradan buraya nasıl tamamen üryan bir şekilde gelebilirim hiçbir fikrim yok. Yolda kesin daha şeyi geçemeden, Railroad'u geçemeden beni hallederler diye düşünüyorum. O nedenle buraya en yakın burası var. Burada bir stash var diye hatırlıyorum şu binaların birinde. Şunda değil, bunda olması lazım. Şimdi buraya bırakacağım ben bu malzemeleri. Sonra bir kayıt alacağım. Her şeyi bırakacağım bu şekilde. Umarım burada onlara bir şey olmaz. Ben yine bir kayıt alacağım burada. Ne olur ne olmaz kaydı. Ondan sonra Clear Sky Base'ine geri dönüp şu Medic'ten o ilacı bana enjekte etmesini isteyeceğim. Her şeyini bırak dedi çünkü seni soyup soğana çevirecekler dedi. O nedenle şu hariç her şeyi bırakıyorum. Acaba yiyecekleri de alsam mı? Yoksa onlar da monolite geçmesin istiyorum ama neyse bakalım. Sadece Psi Helmet'ı, bir tane de şunu alıp almadıklarını test etmek için kuyruğu bıraktım. Bir de bıçağımı bıraktım üstümde. Şu an kuşlar kadar özgür ve hür bir şekilde tavşanlar gibi sıçrayarak gördüğünüz üzere gidiyorum. Şimdi gidelim şu Medic'in yanına bakalım. Umarım çok fazla şey bırakmamışımdır.
Ah, it's you.
Evet, it's me. Seni görmeye geldim. Hazır mısın? Senin için bir serum hazırladım. Sana onu enjekte eder etmez bilincini kaybedeceksin birkaç saat. Cold ve adamları seni monolitin ölüm kamyonlarından birine koyup onların üstüne gönderecek. Uyandığın zaman her şey yoluna giderse herkes senin bir monolit kültisti olduğuna inanacak. Önceki dostların herkes seni düşman olarak görecek. Radara gir ve Brain Scorcher'ı kapat. Hadi bakalım. İçir bana. Tutsana, tutsana beni. Böyle karşından bayılayım. Tutsana beni. Bak ya. O kadar da şeyler.
Şimdi standart ilk oyunun videosunu koymuşlar buradan. Strelok'un nasıl Strelok olduğunu gösteren video. İlk oyunun intro videosu. Ama şimdi aklınıza şey uyandırmıyor mu? Acaba Strelok da bu şekilde mi? Artık monolitçisin diyor. Kamyon devrilmiş, biz buradayız. Ya git buradan, git başımdan. Neyse ki 3-5 bir şey buluyoruz buradan. Hasarlı masarlı da olsa. Evet, artık monolit fraksiyonunun bir üyesi olarak eski görevlerim, Nimble'ın PDA görevi vardı. Onu iptal etti haliyle. Deactivate the Brain Scorcher. Önce bir gidip şurada üstümüzü başımızı mı toparlasak? Silah milah bozuk. Bu halde hiçbir şey yapamam. Lan boş yere mi soyundum acaba ya? Hani monolit gelirdi beni donuma kadar soyardı. Kamyon enkazının yanında uyandık. Kimse gelip almadı bizi. Nasıl iş? Bu halde ben Brain Scorcher'ı deactivate etmeye gidemem ki. Ve ben save alıp almadığımı hatırlamıyorum bile. Bir oturup düşüneyim bakalım ne yapacağım, ne edeceğim. Şu an çünkü monolitçiyim. Muhtemelen burada artık 3-5 monolit görevi yapıp biraz palazlanmam lazım. Çılgınlar gibi yağmur yağıyor. Ve ben monolit üssüne sağ salim varabildim. Neredeydi bunların Aha burası. Yine çılgınlar gibi müzik çalıyor. Ya çok kötü durumdayım. Burada bakacağım, şey yapabilecek miyim? Herhangi bir ürün satın alımı, tamir, taklavat yapabilecek miyim? Ona bakacağım. Silahlarım falan çok kötü durumda çünkü.
Никому не верь, кроме Монолита и братьев твоих.
Ha, trader'ımız burada. İş var mı? <clears throat> Pekala, gidip yardım edeceğiz. Eliminate the infidels.
Сразу.
Sen tamir yapabiliyorsun değil mi? Ne kadar istiyorsun buna? 4K. Yeteri kadar mermim yok ama. Ay, bandaj bir şey de yok. Neyse. Çıkayım da şu görevi yapayım bari. Bakalım neredeymiş. Oo, uzaktaymış abi. Başka görev yok mu ya? O görevi yapmak için geldim. Burada bir şeyler kopuyor. Birileri kapışıyor. Sanırım bir controller var burada. Bearer'mış. Belki loot koparırım diye geldim buraya. Hem görevi yapabilir miyim bilmiyorum. Onun için geldim. Hem de loot koparabilir miyim diye. İçeride deli çatışma var. Neyse ben içeride kalayım da sonra bakarız o işe. Sonra da görevime gideceğim. Emission bittikten sonra.
Emission sona erdi. Loot'umu yaptım burada. Bu sevgili arkadaşları halletmiş zaten Bureau. Ben de kırık tüfeğimle Bureau'nun son birkaç canını da aldım. Güzel temiz de loot'umu yaptım. Şimdi şu görevin olduğu yere gideceğim. Şuraya. Monolith kardeşlerimize yardım edeceğiz bakalım. Dışarıdan çılgın çatışma sesleri gelmeye devam ediyor. Oo, inanılmaz statırlar. Oğlum hanginiz orijinal, hanginiz sahte? Gördünüz. Ve bu nasıl statır?
Монолит. Он ушел от нас.
Oha!
Вижу врага!
Demek Clear Sky'a.
Противник! Ликвидирован! Прошу помощи! Я буду следить. Помогите мне! Подлежит ликвидации!
Еще скажи спасибо, что пули не
Oo, loot show.
Искореняю врага монолита!
жалею.
Şimdi loot'umuzu yapalım bakalım.
Еще скажи спасибо, что пули не жалею.
Ты не осквернишь монолит!
Sakın lootlamayın hepsini ha. Evet, karanlık fırtınalı havada dönüş yapabildik.
Никому не верь, кроме монолита и братьев твоих.
İnelim de şu adama görevini vereyim artık. Biraz palazlandık. Nerede bu? Yatmaya mı gitti lan? Nerede bu? Görev vereceğim adam nerede? Geziniyor ya. Vay arkadaş ya. Oğlum gezme vakti mi ya? Gezme vakti mi ya? Nerede bu?
Наверное.
Ha, para da vermedi. Vay arkadaş ya. Mama's Beats verdi. Neyse ben böyle biraz daha yardıracağım burada. Yapacak hiçbir şeyim yok. Çünkü şuraya gitmek için biraz üst baş yapmam lazım. Biraz silah bulmam lazım.